Değerli izleyicilerimiz, bugün programımıza Mutuna Zeytinyağı Fabrikası'nın sahibi, ilçemizin değerli esnaflarından Fatih Kaan Tuna'yı programa almayı konuştuk. Sağ olsun kendisi de bizi kabul etti, misafir etti. Öncelikle teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Programımıza da hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fatih Bey, şimdi ilçemizin en önemli gündemi zeytin.
Evet.
Hasat zamanı çiftçilerimizin içinde önemli bir dönem. Genel olarak ne demek istersiniz öncelikle zeytin şu andaki durumu ile ilgili?
Evet. Ben de teşekkür ediyorum Cafer Bey. Yani sektöre olan ilginizden bizleri iş yerimizde ziyaret edip bizlerin görüşlerini alma konusunda taleplerinizden dolayı teşekkür ederiz. Biz de dilimiz döndüğünce sektöre dair bilgilerimizi sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle biliyorsunuz bir geçtiğimiz 2-3 gün önce biraz afet derecesinde bir fırtına oldu. Geçmiş olsun diyoruz ilçemize, çiftçilerimize. Ciddi derecede bir zeytinlerde dökülme oluştu. Yani %20-30 civarında ağacın üzerindeki meyveler maalesef yere döküldü. Yani dolayısıyla işçilik biraz bir maliyet olarak arttı. Geçmiş olsun diyoruz. İnşallah Rabbim böyle afetleri göstermez bir daha. Yağmurlar biraz geç de olsa geldi çok şükür. Çünkü ciddi bir kuraklık yaşadık geçtiğimiz 1-2 yıl zarfında. Tabii bu zeytine verim anlamında, kalite anlamında ciddi şekilde yansıdı. Bundan kaynaklı zeytin biliyorsunuz kuraklığa en iyi şekilde dayanabilen meyve. Dolayısıyla stratejik bir ürün zeytin, zeytinyağı. İlçemizde şu anda Türkiye genelinde ilçe bazlı üretim anlamında neredeyse zirvede diyebiliriz. Çünkü ciddi anlamda yeni yetişmekte olan fidanlarımız da var. Hala da dikim yapılıyor. Zeytinin işlenmesi konusunda da artık devlet...
Şimdi oralara tekrar geliriz müsaaden olursa ama ben direkt izleyicilerimizin en çok merak ettiği, şu anda da en çok konuşulan konulardan bir konuya değinmek istiyorum.
Evet. Evet.
Şu anki fiyatların çok düşük olduğu yönünde çiftçilerimizde bir eleştiri var.
Evet.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz şu anki fiyatı?
Evet, biz de aynı zamanda biz kendimiz de, ben bir çiftçiyim. Kendi bahçelerimiz de var. Bu fiyatlar gerçek manada düşük. Yani üreticiyi tatmin eden fiyatlar değil. Maliyetleri hepimiz biliyoruz. İşte İşçilik maliyeti en büyük biliyorsunuz zeytinde maliyet kalemlerinin bir tanesi. Yani yetiştirme yine aynı şekilde, sulaması ciddi anlamda elektrik işte bizim ilçemizde biraz dağlık arazi olduğu için maalesef o suyu taşımak elektrikle olacak. Bu da ciddi bir maliyet oluşturuyor insanlara.
Evet.
Dolayısıyla biz bunun farkındayız. Ama şöyle bir şey var. Bu dünya geneli bir piyasa var zeytinyağının alınıp satıldığı. Dolayısıyla Türkiye buna tabi. Yani çünkü bu içeride üretilen ürünün hepsi maalesef içeride tüketilemiyor. Yani bu da bizim eksiğimiz. Çünkü zeytinyağı üreten bir ülkeyiz ama gerektiği kadar tüketen bir ülke değiliz. Yani bu tüketimin artması gerekiyor, iç tüketimin.
Arz talep ile ilgili bir durum galiba daha Türkçe.
Tabii yani şu anda bu sene arz fazlası var.
Evet.
Yani üretilen ürün fazla, tüketim az. Dolayısıyla bunu biz ihracata ancak vererek bunu eritebiliriz stokları. Dolayısıyla ihracatın da yurt dışında oluşan bir fiyatlar var. Yurt dışında oluşan fiyatlar da yaklaşık %50 oranında düşüş var şu anda euro bazlı.
Bu dünya bazındaki fazla zeytin üretiminden kaynaklı mı bu fiyatın düşüşü?
Tabii. Evet. Maalesef tüm dünyada aynı anda ciddi bir üretim ortaya çıktı ve kuraklıkla oluşan ürünler de fazlası yağlık oldu. Yani sofralığa, tane zeytine istenilen ürün gitmediği için tamamı yağlığa yöneldi. Bu da dediğim gibi yağ arzını arttırdı. Dolayısıyla bu fiyatların geri çekilmesine neden oldu. Hani şöyle dediğim gibi bunu fabrikaların tek başına düşürme veya <laughs> yükseltme gibi bir
Ama bu arada yani onu da demişken işte en çok çiftçilerimizin sosyal medyada serzenişleri <clears throat> bazen fabrikaya yönelik, bazen siyasetçilere yönelik fiyatları bu kadar düşük olmasına çok serzenişte bulunuyorlar.
evet.
Yani bir siyasetçinin ya da bir fabrikalar bir araya gelip böyle bir fiyat düşürmek bu mümkün mü?
Yok, biz bir araya gelemeyiz. Yani ticaretin kanununa aykırı. Biz hepimiz aynı anda kendi içinde de bir rekabet içinde çünkü fabrikalar. Yani daha çok müşteri kazanabilme anlamında. Yani ben bunu satabiliyorsam müşteri çekme adına daha fazla almak isterim.
Elbette.
Yani dolayısıyla rekabetin şeyine aykırı. Yani böyle bir anlaşalım, düşürelim böyle bir şey olma şansı hiç yok.
Tam tersine
Siyasetçilerin peki fiyatı arttırmadıkları yönde serzenişler var. Siyasetçiler bunu yapabilir mi?
ya siyaset tabii şöyle bir şey, tek başına ticaretin hiçbir alanda yani sihirli değnek elinde yok.
Arttırabilirler mi?
Yani dokunduğu zaman fiyatlar böyle yükselsin. Tamamen bir denge meselesi bu. Yani atıyorum yazın domates çöpe dökülüyor, şimdi 50 lira. Yani bunun siyasetçi, aynı siyasetçiler şimdi de var, o zaman da vardı. Hani genel manada tarım politikamızın geçmişten gelen bazı eksiklerimiz var. Bizden kaynaklı işte devletin gerekli noktalarda bazı eksik olduğu noktalar vardır ama yani tamamen birilerini suçlamak çok adil olmaz. Dediğim gibi üreticiler de bu serzenişte çok haklılar. Yani dediğim gibi bir sene boyunca bir ürünün olması kolay değil. Şimdi bu soğukta gidip tarladan o zeytini toplamak, yani onu yetiştirmek sonuna kadar haklılar eleştirilerinde.
Evet.
Yani ama şöyle bir şey, dediğim gibi biz isteriz ki geçen yıl biz müstahsilden 250 kilogram bazında 250 liradan yağ aldık.
Evet.
Aynı fabrikacılar şu anda 150'ye kadar misal düştü. Hani biz şunu öneriyoruz müstahsillerimize. Ürün çok olduğu dönemde aynı anda herkes satmak isterse dolayısıyla bir şey oluşacak. Yoğun bir satış oluştuğu zaman arz fazlalığı oluşacak.
Arz fazlalığı oluşturunca
Biz de bunu bir anda pazara sürmek yerine çiftçilerimize her fabrika bunu imkanı sunuyor. Emanet deposunda bekletip ilerleyen dönemlerde, yani geçtiğimiz yılda bu şekilde bir şey yapmıştık. İhracat kapalı olmasından kaynaklı fiyatlar yukarı yönlü değil de aşağı yönlü oldu. Ama daha önceki yılda 70 lira gibi bir rakamdan 200 lira bandına kadar çıktı. Yani o dönemde 70 liraya düşük bulup satmayanlar 200 liraya kadar yağını değerlendirdi. Yani iyi prim yaptı.
evet.
Bu sene de beklentimiz fiyatların şu anda dip seviyesinde olduğu, ileri yönde iyileşeceği beklentimiz var. Yani tavsiyemiz imkanlar dahilinde bekletebiliyorsa vatandaş bunu bekletip fiyatları biraz daha istediği rakamlara oluştuğunda satması bizim tavsiyemizdir.
Yani zeytinin bir yılı vardır. Bir yıl çok, bir yıl az olması haysiyeti.
Evet. Evet. Yani zeytin doğasında var o periyodiste, yani var yılı yok yılı. Yani önümüzdeki yıl ister istemez bu rakamlarda üretim olmayacak. Yani
Öngörü olarak önümüzdeki yıl talep yukarıya çıkacak, arz aşağıda olacak.
tabii yani
Ve kendi yağımızı da stokla bekletebilirsek daha değerli bir hale geleceğini tahmin ediyoruz.
evet. Evet. Yani dolayısıyla biraz bekletip ilerleyen dönemlerde Parça parça satsak biz de fabrikacılar da hem sıkışmaz. Yani bizim şöyle bir şey, bir yerde biz yüzdeyle çalışan işletmeleriz. Bizim için yağ ne kadar değerli olursa fiyatı bizim kazancımız da o oranda artar. Dolayısıyla yani bizim yağın düşük olması gibi bir talebimiz hiçbir zaman için olmaz. Tam tersine biz ne kadar yağ pahalı olursa bizim de kazancımız o oranda olur yani.
Yani çiftçilerimizin fabrikalar fiyatı çok ucuza alıyor söylemi aslında sizin için lehte değil aleyhte bir şey olduğunu ifade etmeye çalışıyorsun. Ne kadar yüksek olsa senin de kazancın o kadar yüksek olacak.
Tabii bizim dediğim gibi yani bizim sattığımız ürün pahalı olursa bizim de ona göre işlediğimiz yani vatandaştan işleme karşılığı aldığımız yağ o derece fiyatlı satma avantajımız olacak. Dolayısıyla hani çiftçilerimiz o konuda haklı ama bizi tek başına suçlu ilan etmeleri doğru değil. Çünkü biz aynı zamanda buradaki fabrikacıların hepsi bir yerde de üretici yani çiftçi. Benim de kendimin
Peki Fatih, sözünü tekrar kestim. Sen uzun yıllardır bu sektörün birebir içindesin.
evet,
Hem üretici olarak, hem fabrika kısmında, hem pazarlama kısmında.
evet,
Ben esas ihracatı biraz daha finale bırakmak istiyorum.
evet,
Çok da güzel bir müjdeli haber vereceğiz biraz da.
evet,
Şimdi burada daha iyi yapılabilir. Hani elbette ki fiyatların düşük olmasında birçok etken var ama biraz yukarıya kaldırmak için de çalışma yapılamaz mı? Burada yerel dinamikler biraz daha inisiyatif almalı mı?
evet.
Alması gerekenler var mı? Orada durum nedir senin gözlemin?
Şimdi şöyle biz ilçe olarak biz babadan bu işi devraldık. Yani yaklaşık 30-35 yıldır sektörün bir fiil içindeyiz. Bu işletmede ben 2020 yılında açtım. Şimdi biz Mut olarak tarihçesi çok eski. 1300 yıllık anıt ağacımız var biliyorsunuz. Çok eski ama bir dönemlerde biz zeytincilik olarak birazcık şey yapmışız biz. Durağan bir dönemimiz olmuş. Bu 2000 yıllarında devletin de vermiş olduğu zeytin teşvikleriyle birlikte coğrafyamızda da mevcut alanın yeterli olmasına kaynaklı ciddi bir dikim oldu.
Teşvikle.
Yani bu 2000 yıllarında dikilen zeytinler artık yavaş yavaş verime oturmaya başladı. Dolayısıyla zeytinde ciddi söz sahibi olduk.
Cenab-ı Allah'ın bize hediyesi diyelim artık. Bu mikroklima iklimin de etkisiyle dünyada, Türkiye'de çok az yerde bu imkan var.
Evet.
Yani zeytine herhangi bir kimyasal mücadele yapmadan zeytinin yetiştirildiği bölge olarak belki de tekizdir yani. Öyle de olunca bizim Mut tabii biraz öne çıktı. Son 8-10 yıldır insanlar artık Mut'u kayısının bile önüne geçti popülarite anlamında.
Evet.
Öyle olunca da yani yetiştirme anlamında istediğimiz seviyelere ulaştık. Fabrika anlamında devlet ciddi destek verdi. Fabrikaların açılmasıyla alakalı, bu zeytinin işlenmesiyle alakalı. Artık işlemede de bir sıkıntımız yok.
Evet.
Üretim tamam, işleme de tamam. Şimdi pazar sıkıntımız var.
Evet.
Biz bu ürünü nasıl daha iyi pazarlayabiliriz? Çünkü yani bir
Fiyat esas aslında belirleyen taraf da bu kısım. Yani kendi markanı oluşturup, pazarını oluşturup, pazarlama da ve markalaşmayla birlikte yapıldığı takdirde fiyatlar da yukarıya doğru çıkacaktır.
tabii evet, evet.
Burada yerel dinamiklerimizin de alması gereken sorumluluklar var mı?
Tabii ki de yani bu tek başına bir firmanın veya bir çiftçinin, bir üreticinin yapabileceği, başarabileceği bir şey değil. Bunu yani bütün işte odaların artı dediğim gibi siyasi aktörlerin, yerel yönetimlerin hepsinin bu konuda şey olması lazım. Yani bir öncelikli kalem olması lazım. Çünkü atıyorum hani hiçbir hizmeti küçümseyemeyiz biz ama bir köye bir parke taşı yaparsın. O yoldan geçenler sadece istifade eder o hizmetten.
Evet.
Ama zeytinle alakalı bir çalışma yaptığınız zaman zeytinde yapılan her bir artı puan tüm Mut'un esnafından tut üreticisine varıncaya kadar, memuruna, bütün işçisine varıncaya kadar herkesi etkileyen bir sektör ekonomik anlamda.
Yani sadece 1 TL'lik bile artış azalış kelebek etkisiyle çok geniş kitlede etki uyandırıyor.
Tabii, tabii yani en ufak bir oradaki olumlu bir etkilenme tüm Mut'a yansıyan bir artı değer olarak insanlara fayda sağlayacak. Dolayısıyla biz yani gerekli şeyleri bekliyoruz, destekleri.
Ya bu arada sen STK'cılığı da bilen bir insansın.
Evet, ben ticaret odasının aynı zamanda meclis üyesiyim.
Şimdi STK'nın da çok geçmiş yıllarda da görev aldığını biliyorum. Siyasette de bazı yer yer bulunduğun zamanlar buldu.
Evet, evet.
Ya bu marka oluşturmada şu anda odalarımızın yeterince bir çalışma yaptığını görüyor musun? Düşünüyor musun?
Yani Tabii yeterli demek hiçbir zaman için bir şey değil. Biz misal ticaret odası olarak bir şeyde bulunmuştuk. Bu Avrupa Birliği ne ürün satabilmek için bir coğrafi işaret almamız gerekti. Onunla ilgili biz zeytinyağcılar olarak toplandık şimdi. O son aşamada şimdi onu aldığımız zaman artık Avrupa Birliği ülkelerde, çünkü Avrupa Birliği ülkeleri bizler gibi değil, tamamen etikete çok önem veren bir pazar.
Evet.
Dolayısıyla oradaki bir tane ibare bizim pazarda elimizi o derece rahatlatıyor. Yani yapılanlar var ama yeterli mi dersek yeterli değil. Çünkü bu üretim olduğu sürece bizim bu pazar konusunda her zaman için yeni pazarlar, yeni insanlara bu yağı, bu ürünü, bu lezzeti anlatmamız lazım, tattırmamız lazım. Dolayısıyla satmamız lazım ki bizim Mut'ta iki kalemimiz var ekonomik anlamda. Bunun birisi en büyük zeytin, birisi de zeytin kayısı. Kayısıdan farkımız bizim kayısı da ciddi bir gelir kaynağımız ama zeytin biraz daha uzunca boyda, misal Eylül aylarında başlayıp Ocak Şubat'a kadar devam eden 4-5 aylık ilçe ekonomisine katkı veren bir sektör.
Daha da sürdürebiliyorsun. Stokta bulundurduğun yağ bir sonraki yıla da bırakarak hani kayısı daha 3 gün içerisinde olduğu anda
Tabii. Evet. Tabii yani kayısı bir ay içerisinde oluyor ve katma değeri zeytine göre çünkü zeytinde misal hem zeytin olarak işleyip biz markalı olarak satabiliyoruz. Yani katma değer yaratıyoruz. Burada fabrikalar istihdam yapıyor. Artı dediğim gibi zeytinyağında da aynı şekilde katma değer anlamında kayısıdan çok çok fazla katma değer sağlıyor ilçemize.
evet.
Ama burada kooperatifleşme bizim hep böyle olmasını istediğimiz bir şeydi. Ama maalesef girişimler oldu. Hani gerekli sonuç alınamadı. Birlikte hareket etmenin çok ciddi faydası olacaktır bizlere. Ama dediğim gibi o misal tekraren belki daha profesyonel denenebilir. Dediğim gibi yerel yönetimler, siyaset anlamında bizlerin her zaman için desteklenmesini bekliyoruz. Bizim çünkü coğrafyamız biraz kırsal.
Evet.
Yani dolayısıyla biz burada belki de kendi kendine yetebilen böyle nadir ilçelerdeniz. Dolayısıyla herkes kendi geçiminde Biz bu anlamda destekleri bekliyoruz. Biz kendimiz işletmeler olarak kendim işte markamızı oluşturduk.
Şimdi firmanızın da şeyine gelmek istiyorum.
Gerek
Biraz da sohbeti de uzatmak istemiyorum müsaaden olursa.
evet, evet,
İzleyicimizi de çok sıkmayalım.
evet,
Artık önümüzdeki yıldan sonra Mut zeytinyağı doğrudan Afrika'ya gidecek.
evet inşallah.
Ve Mutuna bu konuda bir ticari işletme olarak vesile olacak.
Evet,
Savanora markasıyla önümüzdeki yıl doğrudan Afrika'ya kuracağınız bir pazarla satışa başlayacaksınız.
evet, evet, evet,
Yani bu aslında çok önemli ve güzel bir konu.
evet,
Ve böyle bir pazarın devamlılığı, diğer firmaların da bu tür girişimleri belki az önceki markalaşma diye kastettiğimiz konuya da ciddi bir katkı sağlayacak.
evet,
Marka değerimizi yükseltecek, fiyatımızı arttırmasında vesile olacak bir konu. Şimdi bu konuya gelmek istiyorum. Gana, Afrika'nın merkezi konumundaki ülkesi ve bütün Afrika'ya pazar olarak giriş noktası.
evet, evet,
Önümüzdeki yıl Savanora markasıyla Mutuna, Mut zeytinyağını doğrudan Afrika'ya götürüyor.
evet.
Doğru mu anladım?
Evet. Şimdi böyle bir girişimimiz oldu. Bizim o Gana'da bir tane şimdi 10.000 metrekarelik tamamı Türklere ait bir kompleks yapıldı. Burada da her sektörden bir tane firma orada Türkiye'deki ürünleri, yani aynı bir AVM gibi AVM'nin toptan tarzında iş yeri, yani biraz hal mantığı gibi, biraz işte AVM'nin biraz daha toptan çalışan, orada bizim gerekli personelimiz olacak, dil bilen, yıl 12 ay açık, oraya biz ürünlerimizi palet bazında konteyner olarak göndereceğiz.
Bizim hal mantığı gibi diyebiliriz belki de.
Toptan satış yapacağız orada Afrika ülkelerine. Dağıtım merkezi olacak. Merkezi orası olacak. Yani aylık orada ziyaretçiler programlar düzenlenip veya bizim oradaki personelimiz gidip o gerekli sektörle alakalı yerlere işte tanıtım yapıp ürün tanıtacak. Geldiği zaman adam orada ürünü beğendiği zaman, almak istediği zaman biliyorsunuz deniz yoluyla ihracat mümkün oralara.
Evet.
Yani bugün anlaştığınız zaman oraya bir ürünü ulaştırması bir ay sürüyor. Dolayısıyla o bir ay içerisinde dengeler değişebiliyor. Ha, biz bunu daha hızlı olması için ürünlerimiz mevcut orada hazır stoklu ürünümüz olacak. Atıyorum bir tane market bizim ürünümüzü gördü orada Afrika'da.
Evet.
Bundan talep ettiği zaman hemen bir palet biz götürüp orada teslim edeceğiz.
Önceden stoklayacaksınız.
Stoklu yani sürekli belli azaldıkça takviye yapacağız biz.
Azaldıkça da buradan oraya. Evet.
O şekilde bir devamlı açık iş yerimiz olacak orada. Bizim kendi markamızla satacağız. Afrika şöyle insanların için biraz zeytinyağı ne alaka diyecekleri bir pazar ama çok büyük bir pazar. Ben kendim biraz araştırmasını da yaptım. Ve sadece o Gana etrafındaki bütün Afrika ülkelerinin dağıtım merkezi. Dolayısıyla limana çok yakın, yarım saatlik bir mesafesi var. Dolayısıyla ürünleri ulaştırıp oradan dağıtmak çok hızlı, etkili bir pazar kuracağımızı düşünüyoruz orada. Afrika'da %80 misal çok açlık seviyesinin altında insanlar var ama %20 de çok ciddi
Maddi gücü yüksek.
maddi güçlü insanlar var. Yani tüketimi, zeytinyağı tüketimi olan, ne bileyim işte biz dediğim gibi böyle bir şey açabilirsek, kanal açabilirsek inşallah orada sürekli bunu da farklı orada başarı elde edebilirsek farklı şekilde diğer ülkelerde de buna benzer bir oluşumlara girip inşallah böyle bir şey yapacağız. Ürünlerimizi orada tanıtıp evet pazarlamaya çalışacağız.
Dünyaya pazarlamaya çalışacaksınız.
Yani yapmamız lazım çünkü biz artık iç pazar belli. Biz kabımızı kıramazsak bu ürün ileride bizim için avantaj değil dezavantaj olacak. Bu kadar üretim.
Peki bu şimdi bir özel sektörde firma olarak böyle bir çalışmanız var.
Evet.
Allah muvaffak eylesin diyelim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Umarım STK'larımız, diğer firmalarımız bu marka olma ve marka olarak pazarda doğrudan bizim üretimden tüketiciye doğrudan bir pazar oluşturmasına onlar da çaba gösterirlerse belki zeytinyağımıza olan ilgiyi, fiyatı, markalaşmayı yukarıya doğru çekebilirler.
Evet.
Ben sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Biz de
İlçemiz adına gerçekten çok önemli ve güzel bir konu.
evet.
Umarım bugün bu çekimimiz bir başkaları için de etkileyici bir pozitif yönde etki bırakır.
Evet.
Onlar da bu tür bir çaba içerisine girerler ve zeytinyağımızı olabildiğince dünyanın çeşitli noktalarına doğrudan götürebiliriz.
Evet. Yani biz de dediğim gibi teşekkür ediyoruz. Bizim bu şekilde hani sektörün Sesimizi duyurdunuz. Vatandaşlarla, köylülerimizle bizleri bağ olduğunuz için. Biz de elimizden geldiğince hani ürünümüz çünkü çok kaliteli. Mut zeytinyağı ciddi bir marka. Bunu daha çok, daha kıymetli, daha değerinde. Yani biz şu an şöyle düşünüyorum. Biz ürünümüz altın ama biz gümüş fiyatına değerlendiriyoruz.
Evet.
İnşallah hak ettiği değeri bulur. Buradan da tekrardan teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Her zaman bekleriz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, Sayın Fatih Bey ile bugün zeytin üzerine olabildiğince sohbet etmeye çalıştık. Takipte kalın. Görüşmek üzere.